Balıkçının canı geceden sıkılmış, gözüne bir türlü uyku girmemiş. Kalkmış denizin kıyısına gitmiş. Bir torbanın içinde taşlar bulmuş. Almış eline torbadan bir taş denize fırlatmış. Taşın çıkardığı, suyun yüzeyinde çıkardığı ses hoşuna gitmiş. Bir taş daha alıp fırlatmış. Bu arada efkarlanmış. Aldıkça taşları fırlatmış. Bu arada güneş doğmaya başlamış. Güneş doğarken dönüp torbaya bakmış. Bakmış ki bir taş kalmış. Taşı eline almış, bakmış ki elmas. Üzülmüş, hayıflanmış ama giden artık gitmiş. Eyvah demiş, ben ne yaptım demiş. İşte kardeşlerim, o balıkçı benim ve sensin. O elmaslar bize verilen ömürlerdir. Taşın çıkardığı o sesler, balıkçıya haz veren o ses ise dünya zevk ve safasıdır. O güneş ise önümüze çıkacak olan ölüm hakikatıdır. Evet, ömrümüzü heba ettik, zayi ettik. Giden ömür bir daha geri gelmez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu beş şey insana sorulmadıkça, bu beş şeyden sorguya çekilmedikçe hiçbir tarafa adım atamaz. Bu nedir? İhtiyarlık gelmeden gençliğini nasıl harcadın? Fakirlik gelmeden elindeki imkanları nasıl sarf ettin? Ölüm gelmeden ömrünü nasıl tükettin? Bütün bu ömürden sorguya çekileceğiz. Giden nefesler gitti, ömürler gitti. Ömrümüzü badi heva zayi ettik. Eyvah aldandık. Şu hayatı faniyeyi sabit zannettik. O zan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Fahri alem sallallahu aleyhi ve sellem benim dünyada, bu dünyada misalim yol gelip bir yolcu misali gibi bir yerde oturup dinlenip sonra kalkıp yoluna devam eden yolcu misali gibidir. Bir yolcu misali gibi bu dünyadan geçmeye geldik, kalmaya gelmedik. Ama unuttuk, sanki ebedi kalacak gibi nazlanıyoruz. Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Bunu kendimize sormamız lazım. Yarın seni zillet ve rezaletlere maruz bırakmakla terk edecek olan dünyanın sefahetini bugün kemali izzet ve şerefle terk edersen pek aziz ve yüksek olursun.
Dünya hayatı böyledir. Allah'ımız estaizu billah ve mel hayatud dünya illa meta'ul gurur. Dünya hayatı bir oyun ve oyalanmaktan ibarettir. Nevi beşerin en şereflileri olan Peygamberan-ı İzam, bahusus Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kısa bir ömürle dünyanın çok meşakkatini çekerek evet bu dünyadan geçip gittiler. Dünya hayatı mümine bir zindan gibidir ahirete kıyas edildiğinde. Dünyayı sevmeyecek miyiz? Dünyayı ahiretin bir ticaretgahı, bir mezrası olarak seveceğiz. Bir tarlası. Burada ekeceğiz, orada biçmek niyetiyle dünyayı seveceğiz. Dünyayı Cenab-ı Hakk'ın esmalarının, sıfatlarının cilvegahı olarak seveceğiz. Dünyayı dünya için sevmeyeceğiz. Dünyayı dünya için sevenler, dünya onlar için bir leştir. Onun talibi de köpeklerdir diyor. Bu hayat dünyadan sadece ibaret değildir. Esas baki olan hayat ahirettir. Allah'ımız Kur'an-ı Kerim'de gerçek hayat ahiret yurdudur. Keşke onu bilselerdi buyuruyor. Şu dört şey kimde varsa Allah ona dünya ve ahiret saadetini vermiştir. Dört şey kimde varsa dünya ve ahiret saadeti. Bir, zikreden bir dil. Şükreden bir kalp. Musibetlere sabreden bir beden. Musibetler bir imtihandır. Allah bizi imtihan ediyor. Bir de saliha bir eş Allah kime verdiyse Allah ona dünya ve ahiret saadetini vermiştir. Akıp giden zaman içinde bir kafesteyim. Her türlü amelde çok ahesteyim. Kabrim beni bekliyorken dünyalık hevesteyim. Uyandır artık ya Rab, belki son nefesteyim. Allah ölüm gelmeden evvel uyandırsın. Ölümden evvel Cenab-ı Hak tövbeyi nasip etsin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.